Bir hükümdar emretmiş. En bahtiyar insan kim? Bulun getirin buraya, sırrını öğreneyim demiş. Boş yere aramışlar. Yaşlı genç, kadın erkek az çok kederini duymuşlardı hayatın. Bir insan çıktı dedi. O mutlu insan benim. Kendimi bildim bileli şeyhim. O tatmamıştı asla gönül yasını. Şöyle incelediler onun iç dünyasını. Sordular. Olmamışsın dünyada mal sahibi, buna üzülmez misin? Dedi şaşırmış gibi. Misafir etse sizi az sürecek bir konak, İster misiniz oradan bir eşyayı almak? Sordular. Kızmaz mısın hakaret etse biri? Dedi. Sevinirsem gerçekte vardır yeri. Tanrı edep verseydi şayet hayvana, bizim insanlığımız nasıl çıkardı meydana? Sordular. Dinç olmaz ya hiç ömrünce insan, hiç tasa etmez misin? Örneğin hastalansan. Dedi. Bu bir laf, lütuftur, şükran duyulur ancak, sağlığın nimetleri böyle anlaşılır ancak. Sordular, büyüttüğün evlat sana el uzatmazsa şayet, o gün kara bahtından etmez misin şikayet? Dedi, kim bu emeğinden karşılık beklemiş ki? Sonra olurdu şefkatin adı alışveriş. Sordular, yanmaz mısın fenalık yapsa karın? Dedi, bazen kör olur insanın gözleri, gövdemizin parçası bile bize değilken sadık, ayrı doğan kimseden vefa beklenmez artık. Sordular, dileğini Tanrı yapmazsa şayet, o gün kara bahtından etmez misin şikayet? Dedi, sadaka versem fakire her ay başı, bir kere unutsam çatılmalı mı kaşı? Sordular, bir sevdiğin gözlerini kaparsa, etmez misin hiç tasa, kapılmaz mısın yasa? Dedi, ağlar mısınız bir borcu ödeyince, orada kavuşuruz, fazla elemem ince. Sordular, ya neye tasa edersin sen? Dedi, kim alamazsa hikmetini bu dersin, ona üzülürüm ki kaç yıl rüyada koşmuş, uyanınca görecek ki dünyada her şey ama her şey boşmuş.